Ve gol! Ve gol! Dakika 19, Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Bir anda Uğur ceza alanının içerisine girdi. Cormin Böfü'den seken top sol tarafta, kale alanının önünde, kale alanının içerisinde sert bıraktı sol ayağıyla takımını 1-0 öne geçirdi. Ben size bahardan kalma bir günü anlatırken şimdi Galatasaraylı taraftarlar bahar sevinci gibi bir sevinç yaşıyorlar. Ve topu biraz ayağından açtı ama önünde hiçbir Xamax'lı futbolcu yoktu. Sol tarafa doğru çıkarttı Prekazi. Ceza alanının içerisinde 4 tane Galatasaray futbolcu. Orta içeriye ve gol! Ve gol işte! Ve gol işte! Gol atan futbolcu Tanju! Ve gol işte! Prekazi yapıyor ortasını sol taraftan. Kale alanının içerisinde bir anda, bir anda Tanju giriyor kale alanının ön tarafından. Sağ ayağının dışıyla Cormin Böf'ün sağından topu ağlara gönderiyor, durum 2-0 yapıyor. Karşılaşmada 55. dakika, Galatasaray 2, Neuchâtel Xamax 0.
Gol! Bravo Popescu!
Cüneyt bir sağdan bir soldan geldi atak ama her ikisinde de Xamax'lı futbolcular topa müdahale ettiler.
Bravo Popescu! Kupa bizim! Kupa bizim! UEFA kupası bizim!
Orta Prekazi'nin içeriye doğru. Gol!
Avrupa'nın iki kupası bizim!
Gol! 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 Gol!
Popescu gol!
Gol! Gol! Ve karşılaşmanın 76.
İngilizler şaşkın!
dakikasında durum 3-0 oluyor. Uğur geldi, boşluk kalan topu ağlara gönderdi ve Cormin Böf müdahale edemedi, durum 3-0 oldu.
Arsenal şaşkın! Büyük sevinç var Kopenhag Parken stadında.
3-0 oldu sayın dinleyiciler, maçın bitimine 14 dakika kala Galatasaray durumu 3-0 oldu.
UEFA kupası bizim
3-0 yaptı, olmaz denilen, hayal denilen, yapılamaz denilen skoru işte şimdi elde etti.
oldu.
Galatasaray 3, Neuchâtel Xamax 0.
Bu
Bu dakikalarda diyoruz ki şans hiç olmazsa Galatasaray'ın yanında olsun. İşte ceza alanına sokmak isteyen futbolcu Tanju.
Galatasaray'ın, bu Türkiye'nin zaferi.
Girdi içeriye doğru. Ve gol! Ve gol sayın dinleyiciler!
Popescu'nun golü kupayı getirdi bize.
Olmaz böyle bir gol! Olmaz böyle bir gol! Kral krallığını gösterdi. Durumu 4-0 yaptı. Durumu 4-0 yaptı. Dakika 82. Gol Tanju. Galatasaray 4, Neuchâtel Xamax 0. Neuchâtel Xamax 0. Girdi ceza alanına Tanju. Ceza alanına girdiği anda bir anda Cormin Böf'le çaprazla karşı karşıya kaldı. Sağ ayağının içiyle paralel bir pas. Çok güzel falsolu bir top vurdu ve Cormin Böf sadece ama sadece bakabildi ve Cormin Böf'ün solundan top ağlara gitti, durum 4-0. Tanju gerilere kadar geliyor kral. Orta yuvarlığa doğru gönderdi top Prekazi. İşte Prekazi'den sol tarafta.